Onlar seni sevmiyor Keloğlan. Onlardan intikam almak istemez misin? Ormana gel ve beni bul.
Hı. Ne olmuş yani Keloğlansam? Hı? Ne diye kaçtım sanki? Oraya geri dönüp kel olmaktan utanmadığımı herkese göstereceğim.
Demek geldin Keloğlan. Sandınız değil mi? Sanki bir oyuncak, bir süs eşyasıymışım gibi. Ama hiçbiriniz anlamadınız. Hiçbiriniz benim ne hissettiğimi duyamadınız. Benim ailem vardı. Onlardan koparıldım, zorla alındım. İnsanlar yüzünden hepiniz yüzünüzde o aptal gülümsemeyle bana sevimli keçi dediniz ama benim içimde kaynayan nefreti görmediniz. Konuşamıyordum ama hissediyordum. Sizi anlamaktan, seslerinizi duymaktan ama asla kendimi anlatamamaktan nefret ettim. Ve sonra beni anlayan biri geldi. Yeni bir sahibim var artık. Bana hak ettiğimi verdi ve ben de ona hizmet edeceğim. Siz beni küçümsediniz, bana sahip olduğunuzu sandınız. Ama artık roller değişti. Artık ben sahibim ve bana hak ettiğimi vermeyen herkese onların da benim gibi acı çekmesini sağlayarak karşılık vereceğim. Çocukları öldürmek istemiyorum, hayır. Ama bu onların ailelerine benim acımı anlatmanın tek yolu. Benim yaşadığım kaybı, benim hissettiğim yalnızlığı onlar da yaşamalı. O yüzden korkun. Çünkü keçi artık efendi oldu.
Sen kimsin? Şuşu nerede?
Ah Pepe, ne kadar saf çocuksun. Şuşu hiç burada olmadı. Onu ben konuşturdum. Benim sesimi ona benzettin, değil mi?
Ama bu haksızlık. Bu adil değil. Sen kandırdın beni.
Özür dilerim.
Öyleyse gidebilir miyim?
Hayır, cennetten geri dönemezsin. Bak, sana bir hediye vereceğim. Gözler hediyesi. Seni tekrar dünyaya döndürebilirim.
Gerçekten mi?
Evet. Ama küçük bir şartım olacak. Seni biraz değiştirmem gerekecek. Birazcık daha bilir.
Acıtacak mı?
Sheila, Bebe ve diğerleri. Biliyorsun onlardan aşağıda eğleniyorlar sensiz. Seni mutlu olurlar bile kahkaha atıyorlar. Oyunlar oynuyor. Sence bu adil mi? Onlar mutluyken sen acı çekiyorsun. Hayır. Bunlara dönüp etmemeli. Onları hatırlatmalısın. Onları sana yaptıklarına pişman etmelisin. İntikam almalısın.
Tamam, o zaman değiştir beni.
Duyabiliyor musun Hayri?
Sen kimsin?
Beni dinle. Onlar şu an ziyafet çekiyorlar. Ama sen açsın. Açlık çok kötü öldürdü değil mi? Hiç aç olmamak istiyor musun? Buna göre sen yemek açlığı sonsuz dek yok ediyormuş. O yüzden onları yiyerek sen açken onları ziyafet çekmesini intikamını almalısın. Hadi Hayri, uyan ve işe başla.